Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün size bence her kadının gardırobunda olması gereken, özellikle bahar ve yazda mutlaka kurtarıcı parçalardan bir tanesi beyaz keten bir palazzo pantolonumu böyle hem spor hem şık nasıl kullandığımı sizinle böyle bol kombinli göstermeye çalışacağım. Aslında bu tarz bir videoyu 1-2 sene önce yine çekmiştim. Yine ona da bakabilirsiniz. Çünkü şu an ben de hatırlamıyorum <laughs> nelerle kombinlediğimi o dönem. Ama benim en sık kullandığım ve gerçekten çok kurtarıcı, her ortama uyabilecek ve böyle hani bir ayakkabıyla üzerindeki bir parçayla değiştirdiğiniz anda görünümünü bir anda spor veya bir anda şık bir hale getirebileceğiniz çok kurtarıcı bir parça. O yüzden size dediğim gibi bugün bol alternatifli bir video hazırlayacağım. Lütfen siz de favori kombininizi benimle paylaşmayı unutmayın. Başlıyoruz o zaman. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk kombine geçiyoruz. Zaten üzerindeki yeleği hemen tanıyacaksınız. İki video öncesinde koton kombinleri falan yapmıştım. Orada da böyle aradığım Melisa Azat'ın koleksiyonundan böyle bir yelek. Gerçekten bu tarz bir yeleği çok çok uzun zamandır arıyordum. Çünkü hani çok klasik gibi gözükse de jeanlerle falan da çok yakıştırdığım için ve böyle klasik bir görünüm elde etmek istediğimde genelde bu tarz böyle palazzo pantolonlarla kullanıyorum. Almak isterseniz kotondan alabilirsiniz. Bendeki 34 bedene. Gerçekten yakası falan çok usturuplu. Bu tarz bir kombinle nereye gideriz derseniz, mesela akşam yemeklerine çıkabilirsiniz veya kurumsalda çalışıyorsanız bence bu tarz bir kombinle çok rahat ofise de uydurabilirsiniz. Altına ben şöyle sandaletler giydim. Daha yakından göstereceğim size. Biraz böyle klasikliği pek bozmak istemediğim için bu tarz böyle sandaletlerle tamamladım. Aslında bence bunun altına benim yok maalesef. Almalıyım ama bence bu sezon böyle bir çim yeşili, bu sezon çok trend olan böyle yeşil veya farklı böyle fuşya renkte falan bir sandalette tamamlarsanız bence bu bütünlüğe hem bir renk getirebilirsiniz ya da aksesuarlarla renklendirebilirsiniz. Şimdi bir tane de bir şey bağlayacağım. Fularım var şöyle renkli. Onu da boynuma bağlayacağım hemen. Eğer size kombin çok böyle renksiz geldiyse mesela bu tarz böyle fularları falan boynunuza bağlayabilirsiniz. İşte öyle bir aksesuarlarla onları daha böyle zengin ve şık bir hale sokabilirsiniz. Şöyle ben renkli bir şalım vardı. Onu biraz bağladım. Biraz da böyle hostes gibi oldum ama işte böyle. Daha böyle şık gözükmek falan isterseniz bu tarz aksesuarlara başvurabilirsiniz. Ben elime biraz daha dediğim gibi bunu klasik tuttuğum için böyle bir portföy çanta alacağım. Deri görünümlü böyle yılan derisi. Böyle bir bej renkte bir portföyle tamamladım. Şöyle kombinimi göstereyim.
Geldik ikinci kombine. İkinci kombinde de yine klasiklerden gitmeye çalışıyorum. Daha şık kombinler yapacağım. Sonrasında daha sporlaştırmaya başlayacağım. Şöyle metalik renkte bir atlet almıştım sezon başında Zara'dan. Kodunu bırakırım, bulabilirseniz. Belki hala vardır, bilmiyorum. Bir bakarsınız beğendiyseniz. Şöyle bir metalik renkte dediğim gibi atletim var. Ama bunun üzerine bu sefer de şöyle beyaz keten blazer'ımı almak istiyorum. Biliyorsunuz sezonda almış olduğum bu blazer'ımla tamamladım. Bu da yine böyle klasik bir görünüm olsun istedim. Mesela akşam yine davete gidebilirsiniz. Birinin nikahına vesaire katılabilirsiniz. Bu tarz bir pantolon bence her zaman dediğim gibi gardırobunuzda olsun. Üzerinizdeki mesela bu tarz bir atlet de çok basit gibi gözükse de metalik olduğu için daha şık bir hava katıyor. Şöyle eğer üzerinize de bir blazer alırsanız mesela yine ofiste çok rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi özel böyle özendiğiniz birilerinin davetine falan çok rahat gün içerisinde katılabileceğiniz şık bir parça ve her ortama uyabilecek bir kombin. Bu içimdekini eğer bulamazsanız size böyle mesela Trendyol'dan almış olduğum gri triko bir büstiyer var. Bir de onunla tamamlayıp böyle bir göstereceğim. Hemen geliyorum. <laughs> Evet, geldim alternatifiyle. Bunu mesela Trendyol'dan almıştım. Çok da uygun bir rakama almıştım. Bu tarz böyle bir daha yakından göstereyim. Triko bir büstiyeri alabilirsiniz. Mesela bu tarz büstiyerler bu sezon çok Zara'da da çok fazla var. İşte Trendyol'da da yine bulabilirsiniz. Böyle bir şeyi yine üzerinize işte omuzunuza mesela şeyle bir blazer alabilerek, farklı bir renk de olabilir mesela siyah da olabilir, haki falan gibi bir blazer da alabilirsiniz. Bu tarz böyle bir blazerların içerisine falan giymeye gerçekten çok şık duruyor. Hatta gömleklerin içerisine falan da çok rahat kullanıyorum ben. Böyle bir şeyi yine kullanabilirsiniz. Hatta buna ben bir de bu sefer bir kemer de takmayı düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle bir siyah kemer de takabilirsiniz buna. Şimdi sırada kahverengi triko bir bluz giydim. Oldukça derin V yakalı. Arkası da yine aynı şekilde böyle V olarak geliyor. Bunu da mesela beyaz palazzo pantolonlarına giymeyi çok seviyorum. Ama bronzlu değilsem böyle çok fazla aksesuarlarla onları zenginleştiriyorum. Mesela kahverengi kemer mutlaka takıyorum bu tarz bir kombine. Bir bağlamayı da şuradan şöyle göstereyim size.
Bu şekilde böyle bağlayabilirsiniz kemerinizi. Birazcık. Dediğim gibi bunda biraz fazla aksesuar kullanıyorum. Çünkü kahverengi de böyle gold renkleri falan çok yakıştırıyorum ve daha şık böyle özenli göstersin istiyorum. Hem spor hem de şık kombinler yapmayı seviyorum. Böyle. Bu yüzden benim her zaman elimin altında olan ve çok sevdiğim kurtarıcı pantolonlar bunlar. Şöyle bir zincir kolyeyle bunu şey yapıyorum. Saat. Evet, geldik bir kombine daha. Hiç beyaza beyaz olur mu demeyin. Bence çok şık oluyor. Bence çok temiz ve güzel bir kombin oluyor açıkçası. Yine mutlaka hani bu tarz bembeyaz bir kombin yapıyorsam mutlaka kemerimi tutuyorum. Eğer isterseniz biraz daha renk katsın isterseniz, mesela daha uyumlu olmak isterseniz benim şöyle bir kahverengi bir kazağım vardı ince. Bunu böyle omzuma alıyorum. Şöyle bir taraftan da kontrol edeyim. <laughs> Düzgün aldık mı? Genelde bunda mesela içinizde bir büstiyer giyip gömlek yakasını daha derin bir şekilde açık bırakırsanız bence çok daha hoş duruyor. Şöyle göstereyim bunu. Yine bir hasır çanta alacağım buna ama bu sefer daha portföy tarzda, daha böyle spor şık olmak istediğim için bu tarz böyle bir portföyle tamamladım hasırı. Yine hem böyle çok rahat edebileceğiniz ama şık da gözükebileceğiniz kombinlerden bir tane. Şimdi bir tane saten bir kahverengi gömlekle yaptım. Biraz benzeri bir kombin olacak ama aslında hani aklıma gelmişken her şeyi giydim ki hani size de bir böyle fikir de versin istedim. Bu tarz böyle mesela kahverengi saten gömlekler bulabilirsiniz veya kahverengi triko bluzları falan alırsanız bence böyle deri kemer, işte beyaz palazzo pantolon falan çok böyle çabasız ve kolay kombinler ama gerçekten nefes duran böyle temiz bir kombin oluyor. O yüzden aklınızda olsun. Bunu ben Mango'dan almıştım geçen sene indirimde. Çok da sevdiğim gömleklerden bir tanesi. Şöyle yakalarını falan kaldırdığınızda da çok şık duruyor. Mesela gold aksesuarları, kahverengileri inanılmaz yakıştırıyorum. O yüzden de bu tarz böyle bir parçayı yine kombinleyebilirsiniz. Mesela böyle çok gündelik ama çok da şık gözüken, dediğim gibi çabasız bir şıklık yakalamak isterseniz böyle bir kombini yapabilirsiniz. Mesela altına kahverengi deri terlikler falan kullanabilirsiniz ya da deri sandaletler kullanabilirsiniz. Öyle de hem gündüze uyarlayabilirsiniz hem de böyle çok şık gözüktüğünüz kombinler olur.
Artık yavaş yavaş basic'lere geçmeye başladık. Benim için de en rahat ettiğim ve en sevdiğim tarzlardan bir tanesi. Genelde böyle çizgili basic, işte sweatshirt olabilir, tişört olabilir vesaire. Bu tarz böyle klasik pantolonlarla giymeyi çok ama çok seviyorum. Bunları mesela daha da sporlaştırmak için yine böyle gayet <laughs> uyumlu şöyle Nike Blazer spor ayakkabılarımı giyeceğim. <laughs> Ay, iyice saçlarım falan dağılmaya başladı. Şimdi zaten aslında şöyle bir crop'um var üzerinde. Bunun zaten üzerine hemen böyle bir siyah blazer giydiğiniz zaman
Zaten çok
basit ve hemen şık gözükebileceğiniz kombinlerden bir tanesi oluveriyor zaten. Ama ben size böyle bir kombin yapmayacağım ama bu da aklınızda bulunsun. Zaten hani çoğunuzun yaptığı bir kombindir diye düşünüyorum. Bunu böyle zaten çok rahat kullanabilirsiniz. Oldukça şık ve bence güzel kombinlerden ve benim en sevdiklerimden. Ama ben bugün size birazdan <laughs> şimdi onu daha rocker bir kombin yapmaya çalışacağım aslında. Şöyle bir tişörtüm var. <laughs> Led Zeppelin'li ve çok severim. Kol altları falan aşırı açıktır. Oldukça kol altları falan derin. O yüzden içine böyle bir bra giydim. Ama mesela böyle bir tişörtü de nasıl kombinleyebiliriz falan diye düşünmeyin. Bence böyle şık bir pantolon üzerine bile çok rahat oluyor. Böyle mutlaka bir deri kemer takın ama bence o zaman daha güzel oluyor. Altına da mesela yine böyle Nike Blazer'larımı giyeceğim. Böyle bir görünüm yaratacağım. Şimdi spor ayakkabılarımı da giydim. Şöyle daha küçük ve çapraz takabileceğim bir çanta alacağım buna. Hatta buna bir de şapka takmayı düşünüyorum. Zaten saçlarım iyice bozulmuştu. <laughs> Evet, geldim yine bir basic kombinle. Ben böyle basic tişörtlerle aslında düz beyazlarla da siyahlarla da çok rahat kullanıyorum veya çizgili tişörtlerle falan. Böyle denim montlarla veya denim gömlek falan üzerinize mesela alabilirsiniz. O zaman da böyle çok sportif, sanki eşofman giymişsiniz gibi bir hava yaratıyor bu tarz pantolonlar. Bunları seviyorum. Mesela bazen de böyle üzerine bu tarz montların şöyle bir çizgili kazak almayı da aşırı seviyorum. Bir de böyle çizgili bir kazağı omzunuza aldığınızda bence böyle bir marin teması oluyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Özellikle jean gömleklerle falan bu tarz böyle şeyleri çok seviyorum. Çizgili basicleri omzuma almayı. Ona da böyle bir eşofman havası kattığı için çok seviyorum böyle basic tişörtlerle kullanmayı. Altına yine böyle sneakerlarla falan çok rahat tamamlayabilirsiniz.
Diğer bir kombine geçtik. Bu kombin videomda çok fazla blazer kullanmak istemedim. Zaten palazzo pantolonun üzerine mutlaka hani herhangi bir blazer'ı içine böyle bir bra ile giydiğinizde zaten çok şık oluyor. Yine bir iki tane hani fikir edinin diye ekledim. Ama daha çok böyle hani spor ve şık gözükebileceğiniz parçalar yapmak istedim ki hani sadece aldığınızda bunu böyle klasik kullanmak zorunda hissetmeyin. Mesela bunu da yaz akşamında falan çok rahat kullanabileceğim kombinlerden bir tanesi. Şöyle bir triko bluzum var. Altını ben bunun daha şık göstermek istersem mesela stiletto gibi topuklu ayakkabılarla, tek bant siyah ayakkabılarla falan kullanıyorum. Ya da böyle gündelik kullanmak istiyorsam da mesela yazın akşam böyle bir yere yemeğe falan gideceksem bu tarz böyle terlikler benim için çok daha ideal oluyor. Çok da seviyorum açıkçası böyle şıppıdı şıppıdı terliklerle kullanmayı. Öyle göstereyim dedim. Yine böyle koluma yine bir portföy falan alabilirim. Şöyle. Mesela şu kombini daha da şıklaştırmak isterseniz kırmızı bir ruj sürersiniz. Taşlı böyle sallantılı böyle küpeler falan takarsanız çok daha nefis gözükür. O zaman daha şık bir hale gelir. Tabii ki ayakkabılarınızı yine değiştirmeyi unutmayın. Benim gibi böyle terlikle çıkmayın. Bu arada bu da size göstereceğim son kombindi. Ve videomuzun sonuna gelmiş olduk. Burada aslında bu videomda yapmış olduğum kombinlerde size daha çok böyle çabasız bir şıklık göstermeye çalıştım. Evet, pantolon normalde başlı başına sanki çok klasik bir pantolonmuş gibi görünse de gördüğünüz gibi aslında çok rahat böyle bir basic tişörtle, spor ayakkabıyla, sneakerla vesaire çok da rahat gündelik kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda da böyle ufak ufak aksesuarlar falan eklediğinizde de hem spor hem şık bir görüntü ve her ortama uyabilecek bir görüntü yakalamaya çalıştım. Daha çabasız bir şıklık yakalamaya çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir. Lütfen favori kombininizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada şimdiye kadar bana bıraktığınız o güzel mesajlarınız, güzel enerjileriniz için de çok ama çok teşekkür ederim. İnanın ben de sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.